Herkese merhaba. Size bugün gözyaşı kanal hastalıklarını, gözde sulanmayı ve çapaklanmayı anlatacağım. Aslında çocukların üçte birinde doğdukları zaman gözyaşı kanalında tıkanma olabiliyor, sulanma olabiliyor. Bu zaman içerisinde geçiyor. Bazı çocuklarda ise 3. aydan sonra gözyaşı kanalında tıkanıklıklar olabiliyor. 1 yaşına kadar gözyaşı kanalına masaj yaparak bunu geçirmeye çalışıyoruz. Fakat 1 yaşından sonra bu masajla geçmiyor. Sonda ya da probing yapmamız gerekiyor. Daha ileri vakalarda bu yöntemle geçmeyenlerde silikon tüp entübasyonu, lazerle gözyaşı kanalını açma ya da dikişli ameliyatlar yapabiliyoruz. Erişkin ve yaşlılarda, daha ileri yaşlardaki kişilerde yine aynı şekilde silikon tüple, dikişli ameliyat ya da lazerle gözyaşı kanalını tamir edebiliyoruz. Önemli olan gecikmemek ve işin uzmanına gitmek.